Merhabalar, ben Mardin Artuklu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sağlık Yönetimi Bölümü Araştırma Görevlisi Mehmet Özyurt. Bugün bu platform aracılığıyla Sağlık Yönetimi Anabilim Dalı'nı tanıtıyor olacağım. Sağlık Yönetimi Anabilim Dalımız 1 Eylül 2021 tarihli YÖK Yönetim Kurulu kararıyla kabul edilmiş olup 3 programımız kabul edilmiştir. Birincisi Sağlık Yönetimi Tezi Yüksek Lisans Normal Öğretim, İkincisi Sağlık Yönetimi Tezi Yüksek Lisans İkinci Öğretim, üçüncüsü de Sağlık Yönetimi Tezsiz Yüksek Lisans İkinci Öğretim programlarıdır. Bilindiği üzere sağlık kurum ve kuruluşları çevreleriyle ilişki içerisindedirler. Sağlık kurum ve kuruluşları çevrelerinden bağımsız tek bir kurum halinde düşünülemezler. Dolayısıyla çevrede olan belirsizliklerin artışı, teknolojideki gelişimin hızı ve hastaların beklenti ve ihtiyaçlarının değişmesi, bunları yönetebilecek lisansüstü eğitim almış profesyonellere çok daha fazla ihtiyaç duyulan bir döneme doğru bizi götürmektedir. Dolayısıyla Sağlık Yönetimi Anabilim Dalı'nın amacı olarak da bunun paralelinde çok hızlı değişen sağlık çevresine cevap verebilecek sağlık profesyonelleri yetiştirebilmek, bunun yanında bilimsel araştırma ve teknik ve yöntemlerini kullanabilecek, liderlik ve yöneticilik vasıflarına sahip sağlık yönetimi uzmanları yetiştirmektir. Vizyonumuz ise Mardin'in sahip olduğu yerel bilgiyi evrensel bilgiyle harmanlayıp bilimsel araştırmalarda lider olabilen ve mesleki alanda öncü, değişim ve gelişime açık olabilen sağlık profesyonelleri yetiştirmektir. Hali hazırda Sağlık Yönetimi Anabilim Dalı'nda 3 profesör, 3 doçent ve 3 doktor öğretim üyesi bulunmaktadır. Bunların verdikleri dersler arasında başta bilimsel araştırma yöntemleri ve etik dersi bulunmaktadır. Bu zorunlu derstir. Diğer bütün derslerimiz seçmeli olarak müfredatta sunulmuştur. Seçmeli derslerimiz arasında işletme, iktisat ve sağlık alanından derslerin bir birleşimi şeklinde ve oldukça kapsamlı seçmeli dersler vardır. Bunlar arasında yönetim ve organizasyon, örgütsel davranış, sağlık kurumlarında kalite ve hasta güvenliği, sağlık hukuku ve hasta hakları, sağlık ekonomisi, uygulamalı istatistik gibi dersler bulunmaktadır. Programlarımıza kabul koşullarına baktığımızda tezli yüksek lisans programı için ALES eşit ağırlıktan en az 55 puan almış olmak, YDS, YÖKDİL gibi yabancı dil sınavlarından en az 40 puan almış olmak gerekmektedir. Adayların değerlendirilmelerinde tezli yüksek lisans için bunu söylüyorum. ALES puanının %60'ı, lisans mezuniyet notunun %30'u ve dil puanının %10'u alınarak bir ortalama oluşturulmakta ve adaylar sıralanmaktadır. Tezsiz yüksek lisansa başvuru koşullarında ise herhangi bir lisans bölümünden mezun olmak yeterli olmaktadır. Orada değerlendirme koşulu ise lisans mezuniyet notunun sıralamasına göre yapılmaktadır. Tezli yüksek lisans programından mezun olabilmek 2 senede mümkün olabilmekte. Bunun için birinci ve ikinci yarı yılda toplam 60 AKTS'lik ders almış olmak, bunun yanında danışmanlık, yüksek lisans uzmanlık alan dersinden başarılı olmak ve ikinci yılda yüksek lisans tezi yazmış olmak ve yüksek lisans tezini jüri karşısında savunmuş olmak. Bir de yüksek lisans tez konusuyla ilgili en az bir bilimsel yayının olması gerekmektedir. Tezsiz yüksek lisanstan mezuniyet koşulları ise bu sadece bir sene içerisinde, yani iki yarı yıl içerisinde olabilmekte. Toplamda 60 AKTS'lik ders ve dönem sonunda yazacakları dönem bitirme projesiyle öğrenciler mezun olabilmektedir.
Mezuniyet sonrası istihdama baktığımızda tezli yüksek lisansa başvuran öğrenciler öğrenci oldukları andan itibaren üniversitelerin açtıkları ilanları takip ederek araştırma görevliliği gibi kadrolara başvurabilmektedirler. Dolayısıyla tezli yüksek lisansı tercih eden öğrenciler genellikle akademik olarak ilerlemeyi tercih eden kişiler oluyor. Tezsiz yüksek lisans mezuniyeti ise genelde alanda çalışan ya da belirli bir alanda kendini geliştirmek isteyen, uzmanlaşmak isteyen, bilgi ve becerisini arttırmak isteyen kişilerin tercih ettikleri bir bölüm olabilmekte. İster tezli ister tezsiz yüksek lisans mezunu olsun, özel sektör veya kamu sektöründe sağlık kurum ve kuruluşları ile bu kuruluşlarla ilişkili olan sigorta kuruluşları, ilaç şirketleri, tıbbi malzeme tedarikçileri, rehabilitasyon merkezleri gibi merkezlerde orta ve üst düzey kademedeki kadrolarda, yönetici kadrolarında istihdam fırsatı elde edebilmekteler. Ayrıca hem tezli yüksek lisans hem de tezsiz yüksek lisans, lisansın bir üst öğrenimi olarak kabul edildiği için hali hazırda çalışan memurlara bir kademe ilerlemesi sağlamaktadır. Eylül 2021'de kurulan ve ilk öğrencilerini geçtiğimiz dönem alan Sağlık Yönetimi Anabilim Dalı'na bağlı yüksek lisans programlarımızın başta Mardin ve bölgemiz olmak üzere tüm Türkiye adına hayırlı çıktılara ve faydalı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Programa ilgi duyan öğrencilerin bölümümüz web sitesi ve Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nün web sitesi üzerinden duyuruları takip edebileceğini ve ihtiyaç duymaları halinde, ekstra soruları olmaları halinde üniversitemizi ziyaret ederek ve bizlere mail üzerinden istedikleri zaman ulaşabileceklerini hatırlatarak tanıtımı bitirmek isterim.